Maç 2-2'ye geliyor. Herkes hakem Vahap Beyaz'dan bitiş düdüğünü beklerken maç uzamaya devam ediyor. Ve 93. dakikada rakip ceza sahası içinde Engin'in müdahalesi olmadan kendini yere atan Arif'in o pozisyonda penaltı çalıyor.
8 yıl sonra çıkıp da o ekmek yediği o Galatasaray'a ben Vahap Beyaz'ı aldattım diyecek yüzsüzlüğü gösterdi. Beşiktaş taraftarı niye söylüyor? Söylememesi gerekir diye de haksız bir istekte bulunamam. Haklılar.
Evet. Bravo hocam.
Vermiş olduğum o karar sonrası Beşiktaş şampiyon olacaktı, Galatasaray şampiyon.
Hocam.
1987 yılının Mayıs ayında oynanan Malatyaspor Beşiktaş maçında gerçekten Malatyasporlu futbolculara Galatasaray yönetimi araba veya para göndermiş miydi? İşte o gün Malatyaspor formasını giyen sağ bek Eren'in akıllara durgunluk veren açıklamaları.
Aldık biz.
Hangi, nerede aldınız mesela?
Beşiktaş'ı yendiğimiz maçta mesela.
Aldınız mı o maçta?
Tabii. Beşiktaş'ı yenmemiz için Galatasaray'dan bize 2,5 milyon adam başı prim gelmişti.
2,5 milyon yani Türk lirası.
Tabii tabii.
Ha, o zamanki parayla 2,5 milyon.
İşte Şahin parası, Doğan parası. Yendik, parayı aldık kardeşim.
Ne aldınız?
Yendik biz.
Hı.
Teşekkür verdiler bize.
Verdiler değil mi?
Verdiler.
Kim verdi peki abi size?
O kadar karıştırma, bilmiyorum o kadar.
O kadarı karıştırma diyorsun.
Beşiktaş'ın başına gelmişti. Lokantanın içerisinde kendisine dedim ki bak başkan, buraya kadar geldiniz sağ olun. Bizim bir iddiamız yok. Bir futbol oynayıp gideceğiz. Bazı futbolculara Galatasaraylılar bir şeyler vermiş. Siz verin. Bizim iddiamız yok. Takımı maça alın gidin. Yani oynasınlar, alın gidin. Dedi teşekkür ederim Sayın Başkan dedi. Ben biliyorum dedi. Sen dedi anadan doğmazsan Beşiktaşlısın dedi. Ama dedi <laughs> biz bu futbolla dedi takımı alır gideriz.
Beşiktaş'ı mağlup eden golü Ankara güçlü bir futbolcu değil, maçın hakemi Ahmet Akçay atmıştır.
Kale alanı içinde Kemal Yıldırım dışarıda durmuş. Orta ceza alanına Kemal Yıldırım. Mustafa. Boşta kalan top, üstüne vuruşu, top ağlarda. Top
<laughs>